Öncelikle ilk konuşmacımızı anons edeceğim. Hepimizin merakla beklediği, pek çok sorumuzun olduğu, gençlerimizin sorularını kendine yöneltmeyi planladığımız Türkiye'nin ilk astronotu Sayın Alper Gezeravcı. Efendim alkışlarınızla sizi davet ediyoruz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun efendim. Sayın ALPA kurucusu ve başkanı Zafer Küçükşabanoğlu. Hoş geldiniz. Yine çok kıymetli isimlerden Türkiye'nin başarı öyküsünü dinleyeceğiz. Türkiye Uzay Ajansı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yusuf Kıraç. Alkışlarınızla. Hoş geldiniz. Efendim, TürkSat Genel Müdürümüz Sayın Hasan Hüseyin Ertok Beyefendi, alkışlarınızla kendisini davet ediyorum. Hoş geldiniz efendim ve Delta ve Uzay Teknolojileri Genel Müdürü, Roket Bilimci Sayın Profesör Doktor Arif Karabeyoğlu. Hoş geldiniz efendim.
Özellikle de bu hepimizin merakla beklediği yeni haberleşme uydumuz TürkSat 6A'da fırlatmaya gün sayıyoruz. Son durum nedir?
Evet. Ülkemizin aslında uzayı ülke ihtiyaçları için kullanmasıyla ilgili çalışmalar 80'li yıllara dayanıyor temel olarak. TürkSat 1B uydusu uzaya gönderilip ülkemiz kendi uydularıyla haberleşme imkanlarını, hizmetlerini sağlayan ülkeler arasına girmiş bundan 30 yıl önce. Şu anda TürkSat filosunda aktif 5 haberleşme uydusu var. Jeosenkron yörüngede hizmet veren. En son yaptığımız yatırımlarla 5A, 5B uydularımız 2 yıl önce hizmet vermeye başladılar. Farklı frekans bantlarında hem TV yayıncılığı hem de özellikle veri haberleşmesi alanında ciddi kapasite artışı gerçekleştirdik. Ve önümüzdeki aylarda da TürkSat 6A uydusuna kavuşmayı bekliyoruz. TürkSat 6A uydusu çok aslında hikayesi farklı ve bu ülke için gerçekten çok önemli bir proje. Yaklaşık 10 yıl önce başlatılan, Sayın Cumhurbaşkanımızın imzaladığı bir törenle başlatılan, ben başından sonuna kadar içinde bulundum bu projenin. O yüzden tüm detaylarını biliyorum. Gerçekten 10 yıla yakın zorlu bir süreçten geçti ve hamdolsun tüm çalışmalar tamamlandı. Kendi mühendislerimizin tasarladığı ve ciddi oranda yüksek bir yerlilik oranına sahip. Haziran ayı başında Florida'ya gönderilecek, nakliyesi yapılacak. Temmuz'un ikinci haftası şu andaki planlama. Temmuz'un ikinci haftasında hava şartlarının el verdiği bir gün içerisinde inşallah uzaya gönderilecek. Özellikle gözlem uyduları tarafında ve haberleşme uyduları tarafında yeni projelerle çok daha hızlı bir gelişimin içinde olacağımızı düşünüyorum. Ve bir sonraki amaç da aslında temelde Türkiye'yi bölgenin uydu teknolojileri üreten bir merkezi haline getirmek ki sürdürülebilirliği bu şekilde sağlayabileceğiz. Sadece kendi ihtiyaçlarımız değil, başka ülkelerin ihtiyaçlarını karşılayacak ürünler üreterek, uydular üreterek inşallah Türkiye'yi bu konuda bir merkez haline getireceğiz.
Milli astronotumuz Alper Gezeravcı'yı belki sizler de bana eşlik etmek istersiniz. Ben ayakta alkışlamak istiyorum. Çok sevdiğimiz genç arkadaşlarımız Alper Gezeravcı'ya sorular soracak. Bakalım zor sorular sormuşlar mı Alper Bey? Hep beraber hazırsa verelim.
Uzaydan dünyaya baktığınızdaki ilk hisleriniz nelerdi?
Uzay yolculuğunuzda sizi en çok şaşırtan ve beklemediğiniz şey ne oldu?
Bizim on binlerce astronot yetiştirme gibi bir iddiamız yok. Bu işi zaten dünyada yapan böyle bir millet yok. Ama önemli olan bir insanın sadece astronot olarak bir başarı hikayesine ulaşması değil. Bu memleketin her alanda yetişmiş insana ihtiyacı var ve yetişme potansiyeli yüksek genç kardeşlerimizin, insanlarımızın önündeki ilham hikayelerinden yola çıkarak dünyanın gelişmiş bütün milletleriyle eşdeğer düzeyde potansiyellerini aktarabilecek olduklarının idrakına varmaları önemliydi. Uzayın yasal limiti 100 kilometre. 100 kilometrenin sınırını geçtiğinizde zaten uzaya erişiyorsunuz. Yerçekimsiz alana erişmiş oluyorsunuz. Çünkü dünyanın 400 kilometre üzerinde 28 bin kilometre hızla dünyanın etrafında her 90 dakikada bir tur atan dünyanın gelişmiş en komplike araştırma laboratuvarının içerisindesiniz. Günde 16 defa gündüz, standart yeryüzündeki 24 saatlik gün kavramına göre 16 defa gece yaşıyorsunuz. Dolayısıyla gece gündüz döngüsüne endeksli olarak bir gün kavramını oturtmanız mümkün değil. 6'da başlayan gün döngüsünün içerisinde aslında gözünüzün önünde bir arı kovanını canlandırın. İstasyonun içerisinde 11 tane astronot ve kozmonot kendi ellerinde bulunan günlük akış çizelgesine birebir uyum sağlayacak şekilde Dört boyutun kullanılabildiği bu alanın içerisinde birisi alttan, birisi üstten, sağa sola kendi halinde bağımsız uçan bireylerin birbirinden bağımsız faaliyetleri yürüttüğünü görüyorsunuz. Bize verilen uyku tulumlarını bize tahsis edilen istasyonun belli bölümlerinde sabitleyerek gerçekleştiriyor. Burada ilgili ilgisiz herkesin yapay zekaya hayatında bir miktar zaman ayırmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Yapay zeka hayatımızın her alanını domine edecek şekilde gelen bir sektör. Bunun içerisine yakın süreçte uzay da dahil olacak. Dolayısıyla öncelikle yapay zeka konusunda bir altyapılarını muhakkak sağlam tutmalarını tavsiye ederim.